Ben Mustafa Yiğit. Bugün sizlerle birlikte tekrar bir kutu açılımı bölümüyle daha karşınızdayız. Biliyorsunuz en son kutu açılımı çok güzel izlendi. Like da geldi. En sonki kutu açılımında Mortis'i çıkarmıştık, elde etmiştik. Bu sefer de Grom'u çıkarmaya çalışacağız. Şimdi o videodaki yaptıklarımın aynısını yapacağım. O videoda ne yapmıştık? Buraya Grom yaz, tabii Mortis yazmıştık da şimdi ben Grom yazıyorum. Grom istiyorum. Buraya böyle üç kere Grom yazıp Lucas yazmıştık. Sonra şuradan beş kere tıklamıştık. bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Bir de üç kere karakterin üstüne tıklamıştık. Bence o şansı olmuştu ama bak Piper da eksik. Piper da gelirse güzel olur. Oranlarımıza bir bakalım. Ee, sıfır beş bence o kadar da feci bir oran değil. Yani o kadar iyi de değil ama güç puanı altın oranımız çok az. seksen yedi. Hadi bakalım. Bugün sadece büyük kutumuz ve mega var. otuz beş altın. Ya şey verdi. Eşya parçası verdi. Zaten mega bence büyükler de oha üç yazdı. Güç puanı gelecek. Ya abi üç ne ya? Ya boşa gitti mega kutu hakkı ya. Neyse Mortis'e verelim. Ya abi ya üç yazdı gitti, megadan üç yazdı, kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda da bir şey elde edemedik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.